Şehir plancısı Emir, 1955'te kaybolan metro hattını araştırıyordu. Aniden raylardan gelen bir buğu istasyonun yerini belli etti. İner inmez kapılar gıcırdadı ve kapandı. Hava aniden soğudu. Yerdeki biletler Emir'in ismini yazıyordu. Uzaktan gelen tren sesi yaklaşıyordu ama raylar çürümüştü. Duvardaki saat 03:00'te takılı kalmıştı. Sis yoğunlaştı ve gölgeler belirdi. Tren aniden belirdi ve kapıları açıldı. İçerideki yolcular donmuş gibiydi. Camdaki buğu bin ve asla inme yazdı. Anons, son durak, sonsuzluk dedi. Emir biner binmez kapılar kapandı. Yolcuların gözleri aynı anda açıldı. Hepsi Emir'e baktı. Tren hareket etti ama raylarda ilerlemiyordu. Zaman dondu. Yolculardan biri elini uzattı. Kontrol odasındaki ekranlar Emir'in yüzünü gösteriyordu. Kumanda panelindeki kan tazeydi. Haritada 13 nokta işaretliydi. Silüet döndü, 1955'te kaybolan operatördü. Sıra sende dedi. Tüm ekranlar aynı anda patladı. Kapılar kilitlendi. Zaman hızlanmaya başladı. Operatörün yüzü Emir'in yüzüne dönüştü. Tren son durağa ulaştı. Tüm yolcular ayağa kalktı ve Emir'i selamladı. Kapılar sonsuzluğa açıldı. Anons, ebedi yolculuk başlıyor, dedi. Emir dışarı baktı, aynı istasyon tekrar ediyordu. Yolculardan biri elini uzattı, aslında hep buradaydım. Kapılar kapandı. Dışarıdaki tabela değişti, Emir Durakı, 1955-2023. Eğer tüylerinizi diken diken eden hikayeleri seviyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda bir sonraki videoda ne tür korku hikayeleri görmek istediğinizi de belirtebilirsiniz.